Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahala Video Games. Bugün sizlerle Crysis 2 Full Grafik oyun denemesi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi seçenekler, grafikler full grafik. 1.6 böyle, 1.6, 1.6, 1.6, 1.6 böyle. En yükseği bu. Görmüş olduğunuz gibi bakın, en yükseği bu. Hatta uygula diyeyim gözünüzün önünde, bakın en yüksek. Tamam. Şimdi ben oyunu daha önce bitirdim. Bir de oyunu ben satın aldım, Türkçe yani. Biliyorum mikrofonum kötü. Yeni mikrofon alacağım. Yeni bilgisayarım geldi. Gelmesiyle mikrofon da gitti. Dolayısıyla bilgisayarın kendi mikrofonuyla çekiyorum. Bu da demek oluyor ki mikrofon çok kötü arkadaşlar. Hemen bir bölüm seçelim. Pardon, yeni karşılaşma yükle demiş. Yükle diyecektim. O 96 bölüm varmış. Helal olsun adamlara. Bir de bu oyunun yapımcıları Türk arkadaşlardı. Sonra Crytek diye bir şirket kurdular. İsimleri Cevat Yerli, Cevdet. Full grafik oynayabiliyorum. Bilmiyorum, düşünebilirim. Battlefield 3 de olabilir ama Battlefield 3'ü de oynadım. Evet. Burada kalmışım. Kamptan kuzeye ilerle. Oyun Türkçe ama belki duyamayabilirsiniz. Şu an ne oldu diyorsanız gizlilik modundayım. Gizlilik modundayken yürürseniz enerjinizi harcıyor. Koşarsanız daha da çok harcıyor. O yüzden ben eğiliyorum, eğilince daha da az harcıyor. Görünmezdeyken düşmanlarınız sizi göremiyor. Ama fazla yakınına girerseniz anlayabiliyorlar. Oha, ne oldu, adam anladı mı? Susturucuyla şunu vurayım şuradan, headshot. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi hiç kasma yok. Evet, bunu çalıştıracağız. Kullanalım abi laptopu. Konuşma sesini biraz açayım isterseniz sizler için. Onu da duyun. Bakın bir yüz yapayım, konuşma sesini duyun. Sonra yine azaltırım.
Veriyor. Ön tahliye aktif.
Duydunuz. Türkçe yani. Neyse hemen yine kısalım. Şöyle bir 25 olsun. Bir de bunu seri yapabilirim, bilmiyorum yani, bir daha oynayabilirim, çok güzel oyun. Türkler yapmış yani, helal olsun diyorum, başka bir şey demiyorum açıkçası. Uzun zamandır video çekemiyordum, farkındayım. Ah, hadi be abi, açayım da kapıyı ya. Güvenlik kapılarını zorlayarak açalım abim.
Bu arada oyunu full grafik çekince görüntüde, yani videonun boyutu da yüksek oluyor. 4 dakikalık videoyu küçültüyorum boyutunu. 150 MB, 200 MB oluyor. Tabi bu da benim internetim kötü olduğu için YouTube'a yüklemek bayağı sürüyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hiç kasma yok. Bal gibi oynuyorum oyunu.
Dinle. Gizli bağlantı.
Biraz daha ilerleyelim, durdururum çünkü şu anda hiç YouTube'a yükleyecek halim yok. Render da yapamayacağımdır büyük bir ihtimal. Yani şeyi falan koymayacağımdır. Ne deniyor ona? Intro, evet. Kayıt noktasına ulaşıldı.
Umarım yanında askerler var.
Alt yazılar da açık. Alt yazılardan okuyabilirsiniz. Zırh modunu açma. Zırh modunu anlatıyor şu an. Biliyorum abi ben bunları ya, Allah Allah. Hiç Crysis oynamadım zannediyor beni. Crysis 1 ve 2 oynadım. Warhead'ı oynamadım bir tek. 3 çıkmış. Onu da bekliyorum. Şu anda param yok, onu alacak. Bu arada bilgisayarın özelliklerini description'da bulabilirsiniz. Şunları da öldüreyim. Bitireceğim. Bu arada bunlar ne böyle ya, zombi midir ne, ölmüyorlar arkadaşım ya. Oo, kim ateş ediyor? Oyunda uzaylılar var. Zaten Crysis'i bilenler bir. Bu ne? Uzaylı zannettim herif. Baksana ne biçim. Salak kendisine bomba attı. Salak ya. Bu ne? At aşağı. <laughs> Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben Mahalo Video Games. Artık full grafik oyun videoları çekeceğim. Hiç kasmadan, hiç donmadan. Bal gibi, bal gibi oynayacağız. At gibi edeceğiz. <laughs> Kendinize iyi bakın.